Yeni vlog, yeni vlog, şık şık şık. Bugün günlerden pazartesi on beş Mayıs. Bugün hepimiz garip duygular yaşıyoruz bence. İnişli çıkışlı, işte sabah kalktığımda aslında gece yatarken de depresif, karamsar, üzgün, mutsuz, böyle artık pes etmek üzere olan bir ruh hali içerisindeydim ve işte bu arada doğum günüm bugün bir yandan da. Ama sonra işte evet zaten yani hiçbir şey kaybetmiş değiliz ve bu değişim bir anda pat diye bir gecede olmayacaktı. Bence bunu hepimiz başından beri biliyorduk zaten. Bir şekilde olacak. Yani değişmek zorundayız. Yani zor olacak ama zaten biz arkadaşlar bu zorluğa kaç yıldır alışığız yani. Biz zaten bu zorluklar içerisinde büyüdük, çocuktuk, gençtik. Hep zordu. Bu sefer de zor olacak ama sonu güzel bir şey için olacak en azından. Bu yüzden e, çok güzel olsun bu hafta. Hiç umudunuzu kaybetmeyin. Lütfen hani farklı şeylerde oy kullananlar varsa benim gibi işte önceden biletlerinizi falan filan ayarlayın ve umudunuzu kaybedip işte gitmemezlik yapmayın. Zaten hani alamayacağız bitti gibi bir düşünceye asla girmeyin. Çünkü istedikleri şey zaten bu. Tekrar gideceğiz, tekrar oyumuzu vereceğiz ve pes etmeyeceğiz. Bu süreçte hep beraberiz ve zaten bu yüzden de kazanacağız. Şimdi doğum günü kahvaltısına gidiyorum. <laughs> Alakasız bir geçiş. Giyindim. Böyleyim. Bu arada kameramın şarj aletini İzmir'de unutmuşum. Annem hemen postaladı da şu an şarjım bitiyor. Yani nasıl bir vlog olacak bu bilmiyorum. İnşallah hemen gelir. Hadi çıkalım. Hava mükemmel. Bugün benim doğum günüm değil mi? Ama artık kutlamayın çok. <laughs> Siz kutlamaktan yorulmadınız. Ben doğum günü mesajı almaktan yoruldum değil mi? Ee, ah, Allah dört saat yoga yaptım ya, çok canım acıyor. Şey neydi adı? Şeyh Boy. Şeyh Boy. Gelin çiçeği alıyorum kendime. <laughs> otuz yaşında kendime gelin çiçeği alan biriyim ben de hemen. <laughs> Mia. Çıkıyoruz çıkıyoruz şık şık şık. Böyleyim. Bu çantayı yeni aldım. Nereden aldım ben bunu? Pull and Bear'dan aldım. Yeni sezon.
Şimdi dostlarım, dur şöyle alayım be. Mert'e gidiyorum. Mert kim derseniz çok sevdiğim yakın bir arkadaşım, diş doktoru. Ona dişlerimi beyazlatacağım. Şu köpek dişleri diğer dişlerime göre daha sarı. Rahatsız oluyorum böyle güldüğüm zaman. Bu arada benim dişlerimde hiçbir işlem yok. Yani kendi dişlerim. İşte temizletme, dolgu, abartı değil mi? İmplant, bütün diş işlemlerini sayıyor gibi işlemleri Mert'e yaptırıyorum. Eli çok hafiftir. Çok da severim kendisini. Buraya zaten şimdi gideceğiz. Size de gösteririm nasıl yapıldığını. Bir öncesi sonrası yapalım diye bir daha göstereyim. İşte böyle. Hadi çıkalım. Hava da yani aşırı yağmurluydu. Birden güneş açtı ve çok güzelim maşallah.
Değil sonra.
İşte tamam, plak olduktan sonra değil mi? Arkadaşlar ben açmadım kamerayı. Açtırmadı bana doktor bey.
Doktor bey merhabalar.
Evet doktor bey. Ne yaptık hocam bana? Diş beyazlatma yaptık.
Evde de yapacak sonra.
Şimdi pancar yemeyecekmişim. Bu beni çok üzdü. Pancar yok.
Sigara, pancar, kırmızı şarap, kahve, çay bir süre tüketmezsen daha iyi olur. Yoksa renklenme daha çabuk olur tabii ki de.
Kahve de çok
Olmaması için biraz dikkat ediyoruz Hazal'cığım. Fırçalamaya devam.
Çok da <laughs> çok basit bir işlemdi.
Ne yapayım?
Yarım saatte şuraya yatıyorsunuz, uyuyorsunuz. Mavi ışık e, geliyor dişinize.
Göze de bir gözlük.
Mindfulness, göze de bir gözlük. Orada yat, düşün, hayatını sorgula. Ne yaptım ben? Neler yaptım? Başıma neden bunlar geldi? Niye bu kadar çok kahve içtim? Yanlış mıyım hocam?
Ben sorgulamam, ben yay burcuyum biliyorsun. Kafayı koydum yatarım.
Yay burçlarını tanıyın. Yay burçları böyledir. Az ileride sağda inebilirim. Pierre abimi de alıp Buğçe'lere geldim. Acil durum çağrısıdır. Yiyip güzel filmler izleyeceğiz. Saat on bir buçuk falan. Sonra sabah da kalkıp Sevo'ya gideceğim. Pedikür yaptıracağım. Sonra teyzoş. Bal teyzoş. Baklavalar yendi, dedikodular yapıldı. Teletabiler için uyku vakti. Günaydın, günaydın. Yeni bir gün. Şık şık şık. Biraz zayıflamışım açıkçası. Oha. Oha. Hiçbir şey yapmadım yemin ederim. Çıkıyorum şimdi. Sevo'ya gidiyoruz. Pediküre. Evdeki herkes uyuyor. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Yağmur var, inşallah taksi bulurum. Bugün çok yoğun bir gün. Bavulumu hazırlayacağım. Yarın sabah yedi buçukta Bodrum'a uçağımız. O yüzden bütün işlerimi halletmem gerekiyor. Bir ara bir de Gren'e falan uğramam lazım. Bakalım nasıl bir gün olacak. Hadi çıkalım. Ben bir yandan bilgisayarımı getirdim. Edit yapacağım. Şimdi tabii insanlar tatile gidecek ya da. Arkadaşlar size ayak göstermek istemem ama çok güzel oldu ya. Yani ne yapayım onu göstermeyeyim şimdi. Ya. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Islanma. Çok Öpüyorum, ıslanma. <laughs> Görüşürüz. Basıldık. <laughs> Benim bir şekilde evim ifşa oldu değil mi? <laughs> Kıyamam, yağmur yağıyor dışarıda, pembiş pembiş ceketiyle gelmiş doğum günümü kutluyor. Yiyeceğim artık ben sizi. Yani çok değişik bir his. Gerçekten çok enteresan. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor diyorum yani. Ne, ne, nasıl bir nasıl bir bağ oluştu aramızda? Çok enteresan. Geçen vlogda Berlin'den eşyalarım geldi deyince çok fazla Almanca ile ilgili soru geldi. Almancayı nasıl öğrendin, hangi kaynaklardan faydalandın gibi. Çok güzel bir site önerisiyle geldim size. Sorbil nokta org çeşitli konularda eğitim videoları olan çok güzel bir platform. Bunda sadece dil eğitimi değil, aynı zamanda hobiler de var. Spiritüel gelişim eğitimi mesela, robotik kodlama eğitimi. Bunların yanı sıra Fransızca, Almanca, Korece, İngilizce gibi dillerin de eğitimi mevcut. Ben bir dil öğrenirken tek bir kaynaktansa birden fazla kaynağa odaklanmayı daha çok seviyorum. Çünkü bence birbiriyle de pekişiyor. Sorbil nokta org gibi eğitim platformları özellikle dil öğrenirken çok yardımcı oluyor. Bu arada bu platformdan dil eğitiminizi aldıktan sonra uluslararası alanda kabul görmüş C P D onaylı eğitim sertifikanızı da alıyorsunuz. Bu da C V'nizde çok işe yarayacaktır. Sorbil Premium üyeliği ile sadece dil eğitimlerine değil, bu platformdaki bütün eğitimlere ayda otuz dokuz doksana, yılda da iki yüz kırk T L ile erişebiliyorsunuz. Ayrıca bir de güzel haberim var. Sorbil nokta org şu anda HAZAL koduyla yüzde yirmi bir indirim sağlıyor benim takipçilerime özel olarak. Öz sevgi vlogumda olması lazım. Kendini sevmekle ilgili yaptığım bir konuşmada şeyden bahsetmiştim. Kendime yatırım yapmak istiyorum. Kendimi geliştirmek, merak ettiğim konularda daha da fazla araştırma yapmak ve bu konuda eğitim almak, daha donanım sahibi olmak istiyorum. Bu kendimizi donanımlaştırma yolunda bence sorbil nokta org bize güzel bir pusula olacak diye düşünüyorum. İyi olup eğitimlere başladığınız zaman yazın bana, konuşalım beraber. Alo.
Alo, şeyin mobilini bulamadım.
Neyini?
Ben buradan ben buradan şey yapıyorum ya.
Ha.
Oh, kırk sekiz lira varmış kartımda. Hava soğuk değil bu arada.
Hava soğuk değil de. Olmuyor benim online, olmuyor. Kent kartım hatalı benim. Peri'ninkini kullanıyor. Evet dostlar, ani bir çıkış yapıldı. Buğçe ile Güren'e gidiyoruz. Sonra da bir şeyler içeceğiz. Ben bugün onlarda kalacağım. Sabah erkenden havaalanı. Bu da böyle bir gün işte. Bu vlog garip bir vlog oldu. Değil mi Buğçe? Garip bir vlog oldu ve adı aşıklar yani. Çok önemli bir vlog olması gerekiyordu aşıkların. Anlamadım ben bu işi. Her zaman...
Ben yarın çalışıyorum.
Ne?
Yarın çalışıyorum.
Bil Sinirler çok bozuk arkadaşlar. Moraller mahvoldu. Sinirler çok bozuk. Buğçe gelemiyor Bodrum'a. Seti var. Ee, yani belki hani pazar falan gelebilir, bilmiyorum onu, işte setine göre hareket edecek. Biz İrem'le gidiyoruz. Teyzem, teyzemle gidiyoruz. Yani heyecanlanamıyorum şu an Buğçe gelemediği için. Çok bozuk moraller.
O yüzden biraz karbonhidrat alımı. Niye netlemiyor beni? O yüzden biraz karbonhidrat alımı yapacağız.
Fotoğrafımı mı çeksen?
Saatlerimiz on sekiz kırk dokuz. Sabaha karşı beşte çıkacağız yola. Gerçekten garip bir vlog yani oldu bu. Yollar, süreçler, üzüntüler. Şimdi makarna falan yemeye gidiyoruz işte. Orada görüşürüz. <laughs> Çok üzgünüm, çok.
Yiyorsun yiyorsun. Yine zayıfsın be Tuğçe'm.
Aynen.
Sen yükselen aslansın be.
Biz makarnadan önce ekmek yiyen oburlarız değil mi? Ay boğa da değil mi?
Olanlar oldu.
Neyse bu kız, bu kız gelemiyor.
Gördüğünüz gibi burası çok geniş bir masa ama Hazal benim alanımı ihlal ediyor. Bu kız gidiyor. Yanında bir de Fazilet Mira'yla.
Yani şöyle söyleyeyim, saat beşte yola çıkacağım ama bu kızı mutlu etmek için kendimden feragat işte. <laughs>
Çok komik değil mi?
Story koydum bir de fit check yaptım. Hepiniz yazmışsınız bu uçağa ne oldu.
Anlamışsınız ben. Erkekler anlamıyor ama.
Oo.
Oha!
Teşekkürler. Wow. Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar günaydın. Ya biz teyzemle Bodrum'a gidiyoruz değil mi? Tatil. İki aslan etkili. Tatil yaparsa ne olur? Herkes bunu görecekler. Ama bir sonraki vlogda şimdi Bodrum'a gidelim, yerleşelim. Ondan sonra ben bu vlogu kapatırım. Sonra yeni vlogda Bodrum tatilini görürsünüz. Saat yedi bu arada. Herkes bunu bilsin. Aslan burçlarını tanıyan her an her yerde. <laughs>
Bodrum seferi yolcularını.